Saatler durmuş sanki, zaman geçmek bilmiyor. Gözyaşlarım dinmiyor, çaresizim çaresiz. Saatler durmuş sanki, zaman geçmek bilmiyor. Gözyaşlarım dinmiyor, çaresizim çaresiz.
Ablacığım kahvaltı hazır.
Geliyorum.
Sonra bütün gece taksi durağından ayrılmadık.
Günaydın.
Günaydın ablacığım. Ee, ben Hanife'ye söyleyeyim de mıhlamayı getirsin.
Günaydın babacığım.
Günaydın kızım. Bana söylemen gereken bir şeyler yok mu kızım?
Sabri abi her şeyi anlatmıştır diye düşünüyorum baba.
Ben dün olanları değil, neden gitmediğini merak ediyorum.
Bir süre daha İstanbul'da kalmaya karar verdim babacığım.
Benim sözümü çiğneyecek ne oldu merak ettim.
Sana saygısızlık yapmak istemiyorum baba ama benim de burada yapmam gereken şeyler var.
Halidem, başka bir şehirde yaşamanı isteyecek son kişi benim. Ama burada talihsiz olaylar cereyan etti. Daha fazla canımızın sıkılmaması için uzaklaşman doğru olmaz mı?
Baba benim buradan uzak durmam hiçbir şeye çare olmuyormuş. Ben bunu anladım. Artık benim de Haşmet Gürkan'ın kızı olduğum gerçeğiyle yüzleşmem gerekiyor.
Bunun nesiyle yüzleşeceksin? Mesele Burak'sa ben çözerim.
Baba ben çocuk değilim. Kendi meselelerimi kendim halledebilirim. Afiyet olsun.
Sabri!
Efendim abi.
Dün Fuat'ların olayı dışında başka bir şey oldu mu?
Vallahi sana anlattıklarım oldu.
Bir şey olmuş. Bu kıza bir haller olmuş.
Abi aklımda bir şey var ama. Olaylar başlamadan önce Halide beni karşısına aldı. Rahmetli annesinin, abilerinin vefatıyla ilgili bir sürü şey sordu.
Sen ne dedin?
Merak ettikleri varsa sana sormasını söyledim.
Nereden çıktı şimdi bu bunca zaman sonra?
Gülsüm teyze hadi gözümüz aydın, kan değerlerin iyi çıktı.
Oh çok şükür.
Bu ay da ilaca devam edeceğiz ama yarım kullanacaksın, tamam mı? Zeliha hemşire şimdi sana bir barkod verecek. Eczaneye gidip alırsın ilacını.
Sağ ol kızım.
Sen sağ ol Gülsüm teyze. Ha bu arada öyle hamur işi, ağır yemek yemek falan yok. Unutma, tamam mı?
Tamam, unutmam.
Şimdi Zeliha hemşireye verir misin telefonu?
Efendim hocam?
Zeliha beşlik yazıyorum ama yarım kullanacak. İyice anlatırsın, tamam mı?
Tamam hocam.
Bir de başkası gelirse eğer Serpil Hoca'na yönlendirirsin. Ben şimdi arayıp bilgisini vereceğim.
Peki hocam. Hocam, ne zaman döneceksiniz?
Efendim Zeliha?
Yani hastalara ne diyeyim?
Belli değil. Burada işim ne zaman biterse o zaman döneceğim.
<laughs> Hadi ya. Helal olsun delikanlıya. Bravo vallahi. Ama neyse bak bu da iyi. Bu da iyi gerçekten. Hadi Acar biz yayalım bunu, tamam mı? Ha Acar. Karda yürü, izini belli etme. Anladın?
Hayırdır?
Hı.
Güne keyifli başladın bakıyorum. Güzel haberler mi var?
Melek. Taksici Cevval çıktı. Fuat dün gece son anda kurtarmasa Burak'ın ipini çekiyormuş.
Nasıl?
Vallahi sıka sıka. Evin içine <laughs> kadar girmiş.
Hadi canım, gerçekten mi?
Gerçekten.
Ben de böyle cahil cesareti falan zannetmiştim çocuktaki. Baksana bayağı cevvalmiş. Kaldı mı böyle adamlar?
İstanbul yirmi milyon sevgilim. Elbet biri çıkacak.
Halide.
Hı.
Alo.
Teyze eniştem çıktı mı?
Yok teyzeciğim, burada oturuyoruz.
Tamam, müsaitseniz size bir kahve içmeye gelmek istiyorum.
Aa, sen dönmedin mi bana?
Yok. Burada yapılacak işlerim var. Biraz daha kalmaya karar verdim.
Aferin sana. Bak buna sevindim işte. Tamam hadi gel, bekliyoruz. Hadi. Gitmemiş.
Körün istediği bir göz, Allah verdiği iki göz. Bu sabah güzel haberler peş peşe geliyor sevgilim.
Ne demek bu?
Babasını istediğin kadar bu işe karıştır. Ama sakın, sakın Halide'yi karıştırma.
Ben mi karıştırıyorum Melek? Halide zaten bu mevzuların tam göbeğinde duruyor. Ona bir şey olmayacak. Ya merak etme, bir şey olmayacak.
Ablacığım hayırdır? Bir yere mi gidiyorsunuz?
Hayırdır Oğuzcuğum, artık sana da mı hesap veriyorum?
Estağfurullah, eşlik etmek için dedim.
İstemez, sağ ol.
Günaydın. Ne güzel hava be. Resmen mevsimler kaydı değil mi? Bir yere mi gidiyordun?
Evet.
Biraz konuşabilir miyiz?
Vaktim yok.
Beş dakikan da mı yok Halide?
Anlat, dinliyorum.
Biraz özel konuşabilir miyiz?
Sabri abi haber.
Dün gece <clears throat> o taksicinin evinde ne işin vardı Halide?
Pardon da sen hangi hakla bana bunu soruyorsun?
Sevdiğin, değer verdiğin insan gecenin bir saati hasmının evine giderse sen bunu merak etmez misin?
Senin beni sevmenin hiçbir önemi yok. Çünkü ben seni sevmiyorum. Hiçbir zaman da sevmeyeceğim. Bunu o kafana sok.
<laughs> Dur, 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 dur. Benim daha lafım bitmedi. Bak, sen beni az buçuk tanırsın. Bana bir şeyi yapma dersin, ben yaparım. Sen şimdi beni sevmediğini söylüyorsun ama seveceksin. Benim olacaksın Halide. Bunun başka mümkünü yok. Sen de bunu kafana sok.
Hayırdır yeğenim? Geleceğinden haberimiz yok.
Ee, hayır diyelim Haşmet amca. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınız Halide'yi kendime istiyorum.
Allah gecinden versin. Baban öldü de haberimiz mi yok? Kaldı ki sen babasının yasını tutmadan kız isteyecek tiniyette bir çocuk değildin.
Haklısın Haşmet amca. Bu hadsizliğimi heyecanıma verin. Ben izin mahiyetinde önden bir haber vermek istedim. Yoksa çikolatamızı, çiçeğimizi yaptırıp geleceğiz inşallah.
Dostlarımıza kapımız her zaman açık. Edepleriyle geldikleri, adaplarıyla oturdukları sürece.
Eyvallah. O zaman ben daha fazla vaktinizi almayayım. İyi günler.
Nedir bu vaziyet Halide?
Baba sen gerçekten bunu bana mı soruyorsun?
Kime sorayım kızım?
Ortağına sor mesela. Bu manyağın babasına sor.
Halide uçağına bin, vazifene dön. Sen gittikten sonra ben kime ne sorulacaksa sorarım.